Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum Yaşam Koçu Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan bağlantı kurabilirsiniz arkadaşlar. Abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yeni abonelerim de var, onlara da çok teşekkür ediyorum. Sizlere video çekmeyi çok seviyorum. Hoşuma gidiyor attığınız like'lar, yazdığınız yorumlar. Bunları dikkate alıyorum ve elimden geldiğince bütün adına olması için kolektif adına videolarımı size özel uygulamaya, hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bugün de sizlere böyle Temmuz ayında özellikle böyle ilk yarısında, yani 15 günlük bir zaman diliminde neler bekliyor? Çay videosu hazırladım. Çay da sevenler var, kahve de var. Özellikle su falını çok istiyorsunuz. Ben böyle biraz deneyin istiyorum, görün istiyorum hangisini çok beğendiğinizi. Umarım hepinizin adına gelsin, güzel olsun her şey. Yeni aboneleri de bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Şöyle bir tarot destem var. Ben böyle bir enerjimizi verelim. Evet, Temmuz ayında hepimizi, bütünün adına neler olacak? Aşk hayatı, parasal durumları. Arkadaşlar cazibeniz yüksek olacak. Dikkat çekeceksiniz. Parayla ilgili güzel yatırımlar var. Özellikle yani benliğinizi ortaya koyabilirsiniz. Kafanızdaki böyle yatırımla ilgili planlarınız varsa ya da ertelediğiniz bazı şeyler, bunlar gündeminiz olabilir. Ama böyle Ağustos ayında kazançlarınız artacak gibi Temmuz ayında ektiğiniz şeylerin devamı gelecek gözüküyor arkadaşlar. Duygusalsınız. Kafanızda problemler var. Bakalım sizi neler bekliyor. Şöyle ben hazırladım sizlere güzel bir çay fincanı. Bakın. Evet, hepinizin adına olsun. Arkadaşlar burada sarılmışsınız, kucaklaştığınız birisi var. Bayan gözüküyor ama bu. Özlediğiniz birisinden gelecek bir haber. Ve böyle sizi çok rahatlatacak. Kollarınız açık çıkmış arkadaşlar. Çok böyle kucaklayacaksınız. Samimi ve içten olacaksınız. Orta boylarda görünüyor. Üzerinde böyle bir elbise var. Etekleri kalkmış havaya. Yani koyu renk bir elbise gözüküyor. Size çok güzel bir haber getirecek. M harfi var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle saçılmış duygularınız görünüyor kafanızda. Özellikle şunu söyleyeyim, dualara açıksınız ve renklenecek ortamınız biraz daha. S harfi var arkadaşlar bir yerde. T harfini gördüm. İsminde ya da soy isminde beklediğiniz ya da istediğiniz bir haberin gelişi, yani kişinin özellikle düşündüğünüz. Zaten şurada böyle Yorulduğunuzu görüyorum. Sırt sırta gelmişsiniz. Biraz böyle aranızda mesafe girmiş. Bakın yani sanki böyle haber getirecek gibi. Resmen bir balık da var aranızda. Parayla ilgili ya da böyle rahatlamayla alakalı bir haber, kısmet görüyorum. Biraz böyle üstü kalıplı bir adam var arkadaşlar. Böyle kafasını yukarı doğru kaldırmış. Böyle yuvarlak, hafif çenesi çıkıntılı gözüküyor. Kumral görünüyor. Ucunda da resmen bir tavşan çıkmış. Çok yakın bir vade içerisinde size gelecek ve böyle bir sanki düşüncelerinizi değiştirecek gibi. Ağzı çok güzel laf yapacak ama öyle bir konuşuyor ki böyle arkadaşlar oturmuş ama nasıl laf saçıyor size karşı ve üstünde de kalp çıkmış. Yani ruhunuzu okşayacak. Sanki ben bunları hani duymak istemiyorum ama yani böyle dinledikçe de eriyip biteceksiniz. Yani içinizden böyle ona koşup gidesiniz gelecek. Arkadaşlar çok tereddütleriniz var yalnız kafanızda var ya böyle yapmayacağım dediğiniz çoğu şeyi yapacak gibi görünüyorsunuz. Yani Temmuz ayı biraz gündeminiz karışık. Yarım bir elma var. Aşk hayatınızda yarım kaldığınız, eğer böyle bir düşünce varsa beklediğiniz şey olacak. Çünkü böyle resmen bir aşk oku gibi böyle çıkmış. Size doğru fırlıyor arkadaşlar şurada köşede. Yani ok fırladı fırlayacak, yüreğinizden vuracak gibi gözüküyor bu. Evet arkadaşlar, başka şöyle bakıyorum. İki büklüm olmuş birisi var ama önünüzde utanç ya da böyle vesvese yapıyor. Aslında korkuları da var bu kişinin ama yani sizi sanki yarım bırakmış, evi bırakmış gitmiş gibi böyle bir köşeye çekilmiş. Ama uzaktan uzaktan da planları var yani böyle arkasında da onu sırtından vuran birisi görünüyor. Yani pişman olup gelecek. Eğer evliyseniz arkadaşlar, sizi terk edip giden birisi olduysa, yani eşiniz evden çıkan birisini gösteriyor. Belki çocuğunuz da olabilir. Ama bu kişinin zarara uğrayıp tekrar göreceğini ve sanki böyle pişman olacağını hissedebilirsiniz, göreceksiniz, duyacaksınız bunu. Birebir kendi ağzından da hissedeceksiniz. Arkadaşlar bir Y harfi çıkmış, bir yerde L var. Böyle laf getiren, taşıyan birisi görünüyor ama böyle uzadıkça uzayacak gibi görünüyor. Sanki yani konuştukça devamı gelecek bazı şeylerin ve sizin şaşıracağınız bir haber görüyorum. Yani bu olay gibi bir şey çıkıyor ama gündeminizi meşgul edecek, uzun vade konuşulacak bir şey. Yani böyle bugün konuşulup devamı yani sonradan devamı kesinlikle gelecek. Onu söyleyebilirim.
Arkadaşlar etrafınızda hayranlarınız da artacak. Yani böyle ekleyenler, yazanlar fazlasıyla gözüküyor. Gündeminiz çok yoğun olacak. Arkadaşlar bir de böyle bir ailede M'li T'li bir harf gözüküyor da birisinin böyle sağlık sorunu var. Mehmet olabilir. İsminin içerisinde M ve E harfleri, T harfleri de dağınık çıkmış ama yani adında ya da soyadında geçer. Ben hissettiğimi söyledim sadece. Sağlıkla ilgili biraz sıkıntılı görünüyor. Belki dede olabilir, baba olabilir. Biraz büyük, olgun duruyor. Çünkü hafif kır saçları var. Biraz da kısa boylar, çok uzun değil ama böyle 70-75 civarında bir erkek görünüyor. Sağlıkla ilgili kendini ihmal etmiş. Korkmayın, ölüm yok ama belki böyle tedirgin olabilirsiniz. Yani neden yani böyle bir anda oldu ya da sağlıkla ilgili rahatsızlandı diyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Haziran'dan sonraki geçişiniz aşk veriyor arkadaşlar. 6-7 çıkmış, arada kalp var. Yani böyle sanki Haziran ayından sonra tam çıkışında resmen burada boynunu bükmüş bir erkek görünüyor. Yani eğer izleyen erkekse üzülmeyin. Haberiniz güzel alacaksınız. Beklediğiniz şeyin size böyle sevinçle alakalı geleceğini görüyorum. Bir de böyle iyili seyli bir yol var arkadaşlar. Çok yani çözemedim ama İstanbul olabilir, Sivas olabilir. Yani böyle bir topluluğa gireceksiniz. Ama bu toplulukta o kadar keyif alacaksınız ki sanki oradan giderken böyle çok üzüleceksiniz. Böyle gireceğiniz o kalabalık size o kadar iyi gelecek ki yani şaşıracaksınız. Sonrasında belki tekrardan plan yapmaya başlayabilirsiniz. Bu yolun akabinde resmen bir gelinlik arkadaşlar. Yani şurada kabarmış ve böyle hatta şöyle bir ucunda da bir at kafası var. Böyle aşk adına atılacak güzel büyük bir hamle. Yani nişandır, evlilik kararıdır. Belki evlenme teklifi alabilirsiniz. Yani şaşırmayın. Zaten bir adım kalmış ya da evlilikle alakalı yolunuz, bekarlar için söylüyorum, hayırlı. Yani boşanmış da olabilir bunu dinleyen arkadaşlar. Evlilik yolunda çok açık çıkmışsınız. Evet arkadaşlar, şurada sarıklı bir adam var. Bakın oturmuş, kafasında sanki bir sarık var ama ayakları şöyle öne doğru. Ve bunun şurada söyleyeyim, burada bir kadın var. Gölgesi görünüyor. Oturmuş, kilolu, hafif toplu bir kadın. Bu sanki böyle bir yuvaya zarar vermeye çalışan bir kötü bir enerji. Şurada okuyan birisi gözüküyor. Çünkü böyle yani negatif bir etki vermeye çalışıyor. Kısmetiniz geri dönüyor arkadaşlar. Bakın arkasında balık var. Balık geri dönmüş. Yani böyle sizin nasibinizi engelleyen birisi olacak.
Özellikle yani böyle kendinizi okuyun, şifalandırın bol bol. Ya mukaddim çekin 184 kere. Ya Fettah çekin, Allah'ın isimlerini çok çekin, zikredin. Besmele çekin arkadaşlar. Acayip bir ağırlık var çünkü aşağıda toplanmış böyle bir yük. Sıkıntı yani, bakın onun altında görünüyor zaten direkt. Yani bu negatif enerji direkt yayılıyor çünkü böyle aşağı doğru gidiyor. Sizin de huzurunuz kaçmasın. Bol bol kendinizi okuyun. Evet, bir K harfi gördüm arkadaşlar. Bir de anahtar var. Açılacak böyle sürpriz bir kapı ya da hayırlı bir işle ilgili olabilir. Temmuz ayı çok güzel, dolu dolu. İnşallah hepinizin yani arka arkaya sevinçleri olsun. Ama ben pişmanlıkları, böyle af dileyenleri görüyorum. Önünüzde yani böyle kime restini çektiyseniz eğer restinizi. Bu kişilerin bence ilk haftasında da olabilir. 7 veriyor çünkü sürekli bir 7 tarih var. 6-7. O topladığım zaman mesela 13 olabilir. 13, 14 olabilir. Lütfen dikkat edin. Özellikle sizin için böyle karmaşa döneminin çıkışını görüyorum. Umarım hayırlı olur hepinize. Para gelecek elinize. Para var arkadaşlar. Böyle minik minik parça parça ama emeklerinizin karşılığı olabilir. Bir de şurada bir kadın var ama arkadaşlar yani bir anne gibi görünüyor. Böyle 55, 60 o civarlarda olan bir kadın, böyle sanki başı kapalı. Bacaklarını ovuyor sanki, tutuyor ama varis problemi ya da bacaklarıyla ilgili eklem romatizması olabilir. Sağlık sorunu yaşayacak. Hatta böyle bir ona sanki destek vereceksiniz, güç vermeye çalışıyorsunuz. Sizin eliniz uzanmış. Arkadaşlar papatya var. Papatya aşktır. Resmen böyle açılmış. Çok güzel gözüküyor. Ucunda hep kalp çıkmış arkadaşlar. Aşk döneminiz. Yani aşktan yana ne istiyorsanız lütfen dua edin. Enerjinizi arındırın. Bol bol deniz tuzuyla yıkanın arkadaşlar. Banyoda tasın içine biraz dökün. Sulandırıp duş alırken besmele çekip dökün arkadaşlar. Negatif enerjiniz gitsin. Olacak işleriniz dönmesin yani. Biraz dönüş. Yani güzel veriyor ama engel de var. Yani hani engellenmesin. Bir N harfi var. Engelleyen birisi çıkıyor. Arkadaşlar burada bir böyle koç boynuzu gibi çıkmış. Ya bir adaktır ya da bir niyettir. Sizinle alakalı böyle dengeye oturacak ama toparlayacak olarak görüyorum. İnşallah hayırlısı olur arkadaşlar. Bütünün adına olsun. Şöyle bir niyetlenin inşallah aşk hayatınızda ne istiyorsanız olsun. Bereketlenin, şifalanın. Aktı arkada. İki dilek aktı arkadaşlar. İki tane arka arkaya. Birinci çok hızlı. İlk dilediğiniz çok hızlı olacak. Ne istiyorsanız olacak.
Evet, biraz böyle kilo vermek için sanki böyle bir spor dönemi olabilir. Belki rejimle ilgili bir şey düşünüyorsanız zayıflayacaksınız. Bir de aileden birisi var ama arkadaşlar böyle konuşuyor. Sürekli başınızda bir konuşma var. Yani böyle size aslında çok değer veriyor ama konuştukça batıyor gibi. Yani sizi rahatsız eden bir kadın, bu abla ya da anne olabilir. Çünkü dibinizde çıkmış. Biraz böyle sanki onu azarlayacak gibisiniz ama yani terslemeyin, boynunu bükecek. Üzmeyin, kalp kırmayın. Ama tatlı dille uyarın ya da dinlemeyin. Bir de şurada minik bir hediye var arkadaşlar. Size gelecek küçük, yani illa aşk demeyin. Belki arkadaşınızdan gelebilir ya da sevdiğiniz birinden. Minik bir böyle kutu var. Elinizde tutmuşsunuz o kutuyu. O size uzatıyor, siz tutuyorsunuz. Ama böyle yüzünüzün güldüğünü görüyorum. Rahatlayacaksınız. İnşallah hepinizin hayrına olsun. Tabak temiz çıktı. Evet arkadaşlar, bakın evdeki etkiler, negatif enerji var üstünüzde direkt. Evet, cazibeniz yüksek, kutlama veriyor ama negatif bir enerji var. Yani bunu kaldırın, okuyun kendinizi. Para gelecek. Parasal rahatlamalarınız var. Çalışıp kazanacaksınız diyor. Yani atom karınca gibisiniz. Arayışlarınız ya da böyle başlangıçlarınız olabilir. Şurada da böyle huzursuzluğunuz var. Acı çektiğiniz görünüyor. Geçmişten beri pişman. Nasıl bir adım atayım, yani ne yapayım diyor. Siz de zaten yüz çevirmişsiniz ona. Yani çeksin biraz, burnu sürtsün diyeceksiniz. Bakalım şimdi size bir hediyem var. 5 tane. Yarım kalan bir şey olursa ben tarotla desteklerim her zaman. İnşallah hepinizin hayrına olsun. Temmuz size ne getirecek? Bütünün adına aşk, para, evlilik ya da böyle beklentileriniz varsa yarım bırakan kişiler, geleceğinizde neler var? Bakalım bir. Vallahi burada da çıkıyor yani bu etki neyse çekip çeviriyor sizi. Kaldığınız yerde böyle, yani evin içini de bol bol okuyun derim. Burada uzaklaşma veriyor arkadaşlar. Duygusal kafa dinleyeceğim. Ben önüme bakacağım. Benim ne diyorsam o olacak. Ben ne diyorsam o olur dediğiniz bir dönem veriyor şu an içerisinde. Başarı da var arkadaşlar. Zirve yapacaksınız. Kariyer adına yükselme, merdiven gibi çıkmışsınız. Ben tepedeyim, hedefime ulaştım. 2 ay, 2 hafta içinde olabilir. Rahatlayacaksınız. Şu da rüyalarınız, kötü rüyalar, karmaşa, suçlanma gibi bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Kendinizi suçlamayın. Yani hata yapmaya meyillisiniz ama bu hatalardan geçmişte yaptığınız şeyleri ders çıkartın. Yani üzmemek için üzülüyorsunuz şu anda. Kendinizi üzmeyin. Sonuç olarak çekiyorum. Ne var? Ne bekliyor durumlarda?
Gelecek ve Temmuz ayı durumları dedim. Köklü başlangıçlar veriyor arkadaşlar. Evet, son noktalanma, evlilik başlangıcı, beraberlik, bütünlük ve istediğiniz kişiyle zafere ulaşma verdi. Sonuç olarak sizin bütünün hayrına olsun. Evet, burada da çıkan kartları da söyleyeyim arkadaşlar. Ateş ağırlıklı, yani aslan, koç, yaylar güzel gündemde olacaksınız. Hava grupları biraz zorlanabilir. Kova, terazi, ikizler zorlanma var. Bir de şunu söyleyebilirim. Böyle toprak enerjisini çekeceksiniz üstünüze. Şifalandıracaksınız kendinizi. Oğlaklar, boğalar, başaklar. Zorlanarak yapacaksınız ama hayırlı veriyor. Bütün adına olsun. Hepinizin hayrına olsun arkadaşlar. Gönlünüzde dilediğiniz ne varsa gerçek olsun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi yorumlarınız geldikçe, yani birleştim, kavuştum, geldi dedikçe yürekten seviniyorum. Allah ne muradınız varsa versin inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.